Evet hanımlar, siyah rengini tanıttığım bu efsane Mihriban Çağlı markasına ait üçlü takımın beyaz rengiyle karşınızdayım. Bayıldım tek kelimeyle hanımlar, çünkü kumaş kalitesi, tasarımı, kalıbıyla harika olmuş. Özel günlerinizde rahatlıkla tercih edebileceğiniz çok şık, çok ağır premium bir seri hanımlar. Kesinlikle almalısınız, yani tavsiye ediyorum çünkü harika bir duruşu var. Şöyle hemen göstereyim tekrardan. İçi, dışı, pantolonu kombin olarak efsane olmuş hanımlar. Sayfamıza beklerim. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Geçen hafta tanıttığım bu ipek penye elbisemizi çok sevdiniz. Ben de esnekliğini şöyle tekrar göstermek istiyorum. Aşırı esnek, herhangi bir pamuklanma ve atma yapmayan ve terletmeyen çok rahat bir ürün. Büyük beden hanımların da rahatlıkla giyebileceği bir ürün. Şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. Belinde sabit bir kuşağı var. İsterseniz açabilirsiniz, ister benim gibi böyle bağlayarak kullanabilirsiniz. Çok rahat, kaçırmayın derim. Özellikle yaz aylarında rahatlıkla giyebileceğiniz ipek penye elbisemiz sizlerle hanımlar. Evet hanımlar, yine efsane bir elbiseyle karşınızdayım ve 56 bedene kadar mevcuttur. Her modelde büyük beden çalışamıyoruz ama bunda efsane bir büyük beden çalışmamız oldu. 56 bedene kadar mevcuttur. Omuzdan aşağıya kadar gelen harika bir şifon detayı var hanımlar. Etek uçlarımızda da asimetrik bir şifon detayı harika bir hava katmış. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Sırta kadar fermuarlıdır. Çok güzel bir elbise olmuş. Birinci sınıf bir krep olup sadece siyah renktir hanımlar. Bu efsane elbiselerimiz özel günleriniz için sizleri beklemektedir. Sayfamıza bekleriz hanımlar.
Herkese merhabalar. Sezonun en trend renkleri, nefes alan kumaştan ve bir beden ince gösterme garantili. Hemen detaylarını vermek istiyorum. Birinci sınıf tensel kumaştan üretilmiştir. Şu şekilde önden gizli düğmeli seyyar kuşağımız mevcut. Ben bu şekilde bağlamayı tercih ettim. Şu şekilde yanlarda lastik detayımız mevcut. Ürünümüz 38 bedenden 52 bedene kadar üretilmiştir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk indigo, kahverengi, siyah, gri, bej ve haki olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Kızlar, üretimini sabırsızlıkla beklediğim elbisemin stokları sonunda mağazamızda. O kadar güzel ki hanımlar, kumaş kalitesi, duruşu, modeli, her şeyle çok güzel. Tam bir kurtarıcı elbise hanımlar. Lilyum kumaş, lilyum kumaş nasıl diyeceksiniz? Yazlık, keten tarzı, sizi asla terletmeyecek bir kumaş hanımlar. Ben içine astar elbise giydim. Sizin de o şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bedeniniz 38'den 48'e kadar normal giydiğiniz bedeni alabilirsiniz hanımlar. Elbisemizin boyu 140 santim. Ürün cepli. Ben şöyle arkadan bağlayarak kullandım. Siz isterseniz önden de kullanabilirsiniz ya da kuşaksız da tercih edebilirsiniz. Böyle de çok tatlı duruyor hanımlar. Çok da güzel renklerim var. Şu mavinin güzelliğine bakar mısınız?
Şuna bayıldım. Ve çok güzel bir yeşil. Elbisemizin dört rengi de birbirinden güzel hanımlar. Bu fırsat kaçmaz. Fiyatını söylüyorum şimdi, hazır olun. Sadece 1500 lira hanımlar, kargo bizden. Bekliyorum siparişlerinizi.